İnsan canlı yayında da değil mi?
Hiç seven biri değilim. Yani çok kötü oluyorum.
Canlı yayında değil mi şimdi böyle herkesin karşısında?
Böyle biriler bir şey söyleyince aman tamam tamam diye. Ya hakikaten çok rahatsız ediyor beni.
Ne burçsunuz?
Övgülü. Ben
Aslanım.
Aslan.
aslanım ben.
Aslansınız. Peki.
Aslanım.
İlyas balık.
İlyas Balık.
Peki.
Evet, hoş böyle şey bir duygusal bir şeyler
Sen?
Ben de balık.
var.
Sen de
<laughs> Biz
Nereye gidelim
balıksın, evet.
balıklar etraf.
Alişan'cığım?
Şöyle bir minik kakılmış itilmiş böyle hazır ikinize şey yapmışken onları bir izleyelim, hatırlayalım.
Olur tabii.
Sonra Seray Sever'e sürpriz bir telefonumuz olacak. Bakalım kim arayacak Seray Sever'i?
Hayırdır inşallah.
Aa, dur bakalım.
Gel lan buraya. Suçunu biliyorsun da kaçıyorsun değil mi? Bak hem suçlusun hem güçlüsün diyeceğin ama sen güçlü değilsin ki, güçlü olan benim. Sen suçlusun. Daha insan sormaz mı kocasına, kocacığım beni neye dövüyorsun diye? He?
Ben sormayacağım. Sormayacağım. Niye soracakmışım?
He?
He? Ayı neden ayı olduğu sorulur mu hiç? Sen de içgüdülerine göre davranıyorsun işte.
Ya git lan! Tenzel Bey'den öğrendiğin lafları bana satma lan. Neymiş o içgüdü müçgüdü he?
Tabii. Tabiattaki her mahlukat dişisini korumak için erkeğini döver. Sen dişisini döven dünyadaki tek mahluksun. Su aygırlarından bile öğreneceğin çok şey var. Ay! Ulan vurmasana ulan! Ulan uryanda mı gördün sabah sabah?
Ya nasıl da biliyor kabahatini üryanda gördüm tabii lan.
Ulan yüzünü bile yıkamadan üstüme saldırıyorsun okuz. Kabahat benim de tabii. Yani hudut aşısı bile yaptırmayan adamla evlenirsen böyle olur. Ulan bırak, ulan bıraksana, ulan bırak ya, ulan bıraksana.
Lan iki paralık olsun lan bir çeneni. Gel bakayım gel, gel bakayım gel.
Allah cezanı, ulan.
Gel buraya gel. Daha o 4 madde için dövmedim sana. Gel bakayım buraya gel.
Ulan, ulan bıraksana. Bırak, bıraksana, ulan işim gücüm var benim be. İşim gücüm var. Geç kalıyorum be.
Lan bir dakika lan. O pankamatik filan neydi la? Pankada paran var da benden gizliyorsun değil mi?
Ulan bankada hesabım mı var ki param olsun be? İşim gücüm var diyorum. Geç kalıyorum ben işime.
Geç kalmazsın, gel buraya. Ben şimdi sana özel bir depo atacağım. Uçarak gider. Oh, işte Hülya'nın birinci kısmı çıktı. Oh.
İnşallah diğer 4 maddede çıkar. O yüzden ben hemen gideyim.
Oh. Söyle bakalım lan, ilkin nereni kırayım?
Yapma edilmiş.
Lan dayak yiye yiye iyice şamar kadın oldum lan. Lan akşamın ilk dayağını hiç bu kadar erken atmadıydım. Çok heyecanlandım lan.
Yapma dedim sana.
Ana!
İş. Bana ne oluyor?
Lan kalkılmış. Yine gidip bir yerlerden akıl mı aldın lan? Lan gidip akılları alıyorsun, gelip dayakları yiyorsun. Şimdi ben senin şu kemiklerini bir kırayım da şu zararlı fikirlerden bir kurtul bakalım he.
Gırr. Gırr. Asıl ben senin kemiklerini kırayım da gör.
Lan kalkılmış. Lan beni parçalayacak mı lan?
Tavucu dayak.
Yedim seni!
Lan dur lan, yapma lan.
Yedim! Ulan! Hani benim rakı sofram, he? İtilmiş efendi. Sayıyor mu attığım dayakları? Malum, ben okuma yazma bilmiyorum. Senin yüzünden kurslarına bile gidememiştim.
Bayağı bir itip kalkmışsınız hakikaten.
Siz orada dayak atınca herkes böyle bir oh çekiyor. Biz de Alişan'la şimdi konuşuyoruz.
Oh diyoruz, ben de öyle.
Bizim de Cennet Mahallesi'nde çok dayak sahnemiz vardı ama biz gerçekten, ben ona gerçekten vuruyordum.
Çok da yani.
Ve güldüğümüz için gerçekten
Bir de
Gerçekten vuruyor.
vurduğumda güldüğü için yönetmen tekrar diyordu, ben
ben gülüyordum o gerçekten vurunca bana ben gülüyordum, bir daha çekiyordum.
Bir daha, bir daha, bir daha dayak yiyor.
tekrar vuruyordum, o tekrar gülüyordu ve böyle devam ediyordu.
Neyse.
Ya çok güzeldi o da ya.
Bizim de anılarımız canlandı.
Çok keyifliydi, çok
Çok,
Bayağı evet.
dinamik, çok çok severek seyrediyorduk hakikaten.
çok keyifliydi.
Teşekkür ederiz.
Niye devam etmedi bilmiyorum. Gerçi uzun yıllar devam etti ama hani ederdi de daha giderdi
Etti, bayağı etti.
100, 100,
yani.
İşte askere maskere gittim ya ben o yüzden.
110, 120 bölüm müydü neydi, öyle bir
Askerlik problemi oldu.
Çok keyifliydi.
şeydi.
Bayağı ama kaç sene sürdü?
Teşekkür ederiz.
4.
Ya işte 120 bölüm
Maşallah. Bu
Evet maşallah.
falandı galiba, öyle bir şeydi.
zamanda yani öyle bir şey de kalmadı artık.